Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tam mevsimi gelmişken limon zamanı harika bir limonata yapacağız. Bol bol yapıp çocuklarımıza içirelim, şifa olsun inşallah. Arkadaşlar altı adet sulu limonumuz var. Limonlarımızı dilimledik. Ocağa öncesinde bir çay bardağı toz şeker, iki çay bardağı suyla bir şerbet hazırlıyorum arkadaşlar. Ben hep bu şekilde yapıyorum. Daha güzel, lezzetli oluyor. Şöyle şekerlerim eriyene kadar şöyle bir kere tıkırdayınca hemen altını kapatacağız. Şerbetimiz hazır. Hemen altını kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Soğumadan önce bir tane limonumun kabuğu arkadaşlar, sarı kabuğu, beyaz değil sarı kabuğunu şöyle rendemle içine, şerbetimin içine rendeledim. Şöyle bakın, sarı kabuğu sadece. Şerbetimin içine sıcakken koyuyorum. O kabukları ve şerbetime daha yoğun limon aroması veriyor ve rengini de daha sarı yapıyor. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle sürahimizi de alıyoruz. Sıktığımız limon sularından iki su bardağı limon suyumuz çıktı. Siz isterseniz hani çok ekşi sevmiyorsanız bir buçuk ya da bir bardak kullanabilirsiniz. Ölçüler tamamen size kalmış bir şey. Şöyle bakın. Şerbetimizi de içine döküyoruz. Çocuklar bayılıyor. Yazın vazgeçilmezimiz. Bu aylarda da tüketebilirsiniz. Limon tam bol zamanı. Şöyle bakın. iki su bardağı da bir buçuk su bardağı, iki su bardağı su ekledim. Ben biraz daha su ekledim üzerinden. Şöyle karıştıralım. Limonatamız hazır arkadaşlar. Süslemesi tamamen size kalmış. İçine kabuk tarçın da koyabilirsiniz. Şöyle ben iki üç dilim küçük küçük limon ve şöyle küçük bir nane dalı da koydum. Süslemem de hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Tadı da harika. Kolay gelsin arkadaşlar. Sizlere afiyet olsun, şifa olsun. Kış aylarında da tüketebileceğiniz, bağışıklığınızı güçlendireceğiniz harika bir limonata. Bu şekilde sunum yapıp hazırladım. Çocuklarıma, eşime. Kolay gelsin, afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.